Milli Düşünce Merkezi'nin yirmi üç yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında yayımladığı yazıların sesli formatına hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi bu haftada sizinleyiz ve haftaya yine yeni yazılarımızda sizlere konuk olmayı umuyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz.
Hangi yapay zeka? Yazar İskender Öksüz. Hangi yapay zeka, Y Z, en iyisi? Pek anlamlı bir soru değil bu. Kıran kırana rekabette biri bir alanda bir milim öne geçse, diğerleri oraya yüklenip bir santim fark atıveriyor. Doğru soru, hangi Y Z, hangi maksada daha uygun? En meşhuru, meydana ilk çıkan yiğit, OpenAI firmasının G P T'si. Daha çok ChatGPT ile tanındı. OpenAI yenidir, ufaktır tefektir demeyin. Arkasında yüz milyarlarca dolarla Microsoft var. Daha başka teknoloji firmaları da. ChatGPT'ye doğrudan kendi internet sayfasından ulaşıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Fakat Microsoft sayesinde insanların sık kullandıkları aletlere de G P T yerleştirildi. Edge tarayıcısı kullanıyorsanız hemen üst bantta Copilot tıklanmaya hazır bekliyor. Tıklarsanız kendine ait bir yan pencere açıyor ve dile benden ne dilersin diyor. Edge, Microsoft'un, Microsoft'un en çok kullanılan diğer ürünü ise Office, yani Word, Excel vesaire. Bunların hepsinden de Copilot'a ulaşmak kolay. Windows'dan mıdır, Office'ten midir bilmiyorum, benim sistem tepsimde Copilot o mavi pembe logosuyla tıklamamı bekliyor. Bir zamanlar Y Z bir önceki sohbetinizi hatırlamazdı. Kaldığınız yerden devam edemezdiniz. Şimdi soruyu da sizi de hatırlıyor ve günler sonra bile sohbeti kaldığınız yerden sürdürmek mümkün. Sonra Google. Bütün yapay zekalar tercüme yapıyor. Fakat bir tanesi var ki koca bir P D F kitabını alıp çarçabuk Türkçe'ye veya hangi dili istiyorsanız ona çeviriyor. Adı DeepL. Bu programdan daha önce de bahsetmiştim. Şimdi yayım evlerinin sevgilisi. DeepL'in elinden tutarak da çeviri yaptırabiliyorsunuz. Şu anlamına göre mi öbür anlamına göre mi yapayım diye soruyor size eğer isterseniz. Yayımcılar hem böyle yakından izlemeyle hem de çeviri bittikten sonra redaksiyonla dillere hakim bir insanın yapabileceği düzeyde çeviri elde ediyor, yayımlıyor. Kimse fark etmiyor bile. Sahadaki öbür dev Google. Tercüme işi hatırlarsınız Google çeviriyle başlamıştı. Kısa tercümelerde hala rakipsiz. Google Y Z'sinin adı Gemini. Bu yazıyı hazırlarken Gemini üçün çıktığı haberi geldi. Gemini tek başına ChatGPT kadar isim yapmadı fakat kendinden çok bahsettirecek iki uygulaması var. Google Lens ve bu yazıyı yazmamın sebebi Notebook L M.
Google Lens'e Google bu nedir diye cep telefonu kameranızın gördüğü bir cismi sorabiliyorsunuz. Size ne olduğunu, fiyatını, nereden alabileceğinizi söylüyor. Bunun bir gözlük içine yerleştirilmiş şekli de çıkacakmış. Notebook L M. Gelelim Notebook L M'e. Notebook L M, yapay zeka, iyi mi kötü mü, gelsin mi gitsin mi tartışmalarını sonlandıracak bir yenilik. Tartışılmayacak yararıyla öyle. Çünkü yirmi birinci asrın gittikçe yükselen bilgi denizinde boğulmadan öğrenmeyi kolaylaştıran onun kadar etkili bir çözüm bilmiyorum. Bana programı uygulamalı olarak Profesör Doktor Hasip Saygılı Hoca gösterdi ve öğretti. Bugün insanın baş problemi bilgiye ulaşmak değil, bilgi tufanı içinde boğulmadan yüzmek. Her hafta en az yedi sekiz kitap ilgimi çeker. Değerlerini bildiğim dostlarımın, tanıdık ve hocalarımın tavsiyeleri bunlara eklenir. Okuduklarım, okumam gereken başka kaynaklara işaret eder. Zor bir yolculuktur bu. Daha bin dokuz yüz altmışlarda bilgi patlaması henüz bilimsel dergilerden ibaretken, matematik hocam rahmetli Masatoshi Gündüz Ikeda'ya sormuştum, nasıl takip ediyorsunuz diye. Raftan bir dergi cildi çıkardı, açtı ve sayfaları birkaç saniyede bir çevirip her çevirişte de hmm, hmm diyordu. Burada hem bir özetleme mekanizması hem de her yazanı okunmaya değmez mesajı vardı. Sinanoğlu'ndan da özellikle bu ikinci mesajı almıştım. Fakat bilgi tufanının hacmi artıyordu. Değerliyle değersizi ayırt etme de ayrıca marifet gerektiren işlerdi. Ya özetleme? Kime özetleteceksiniz? İşte Notebook L M bu meseleyi kökten çözüyor. Dilediğiniz kadar not defteri açıyorsunuz. Sonra bir yazarın beş altı eserini veya bir konuda yedi sekiz eseri bir araya getirip not defterine, notebook'a kaynak diye yüklüyorsunuz. Sonra bu kaynakların her biriyle neler mi yapmıyorsunuz? Ikeda hocamın hmm, hmm metodundan daha verimli. Notebook L M isterseniz bu kaynaktan size bir podcast hazırlıyor. on küsür dakika süren ve bir kadınla bir erkeğin kitap hakkında konuştuğu gayet bilinçli ve bilgili bir konuşma programı. Aynı şeyin videolusunu da yapabilirsiniz. Videoda insanlar değil, konuyla ilgili grafikler var. Sonra kitabın zihin markası, bölümler, alt bölümler, alt bölümlerin alt bölümleri, içeriğin en ufak bileşenlerine kadar ayrıştırılıp özetlenmesi. Notebook L M size kendinizi kontrol için bir yüzünde soru, diğerinde cevap olan bilgi kartları da hazırlıyor. İsterseniz basbayağı bir sınav da. Peki tercüme? Kaynaklarınız istediğiniz dilde olabilir. Siz her bir not defteri için bir çıkış dili ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla mesela kaynaklarınız İngilizce, çıkış diliniz Türkçe olabilir. Dil sayısı otuzla başlayıp altmış derken seksene çıktı. Karışık kaynak da olur mu? Henüz denemedim. Tercüme diye bir problem yok. Üniversitede bir araştırmacı, bir doktora öğrencisi ve cümle hocalar için bulunmaz nimet Notebook L M.
Koşar Adım Kaosa Gidiş. Yazar Hakan Paksoy.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum, Anadolu Ajansı'na yazdığı makalesiyle önemli ipuçları veriyor. Tabiri caizse aydınlatma fişekleri. Zaten A A da terörsüz Türkiye sürecini ve bu süreçte atılan hukuki, siyasi ve toplumsal adımların önemi için yazıldığını belirtiyor. Aslında daha en baştan her şey belli. Uçum biraz daha belirgin hale getirmiş. Terörsüz Türkiye'ye geçiş süreci dese de bu P K K açılımı. Adını değiştirmekle gerçek değişmiyor. Tamamen bir algı yönlendirmesi. Çok da dikkatli bir dil kullanılıyor. Ancak milli egemenlik konusunda ve devletin yapısında önemli değişiklikler yapacak adımları da ortaya koyuyor. Türkiye'yi etnik ve dini unsurlara bölüştürülmüş, Lübnanlaştıracak bir devlete doğru götürüyorlar. Öncelikle gerçekleri hiç yansıtmayan ifadeler var. Devlet içindeki bazı odakların Kürtlere yönelik inkar ve red tutumlarından bahsediyor Uçum. Bu cümle konuyla ilgilenenler için hiç yabancı değil. Benim aklıma Şemdinli davası geldi. Hani sonradan kumpas olduğu ortaya çıkan Yaşar Büyükanıt'la kırkı aşkın subay ve astsubayın yargılandığı ilk kumpas davası. Aşağıdaki paragraf bu davanın iddianamesinden, üç Mart iki bin altı. Bu değerlendirmeler, terör nedir, kim, ne için terör yapar başlığı altında devam eder. Bu sorulara da devlet içi bazı organizasyonlar cevabı verilmektedir. Sonra da bölüm altı çizilmiş olan yeni bir soruyla bitirilir. Devlet içerisindeki odaklar neden terör eylemi gerçekleştirmektedirler? Sorunun içinde kimin de olduğu vardır aynı zamanda. Nedenin cevabı da istikrarsızlaştırma olarak verilmekte. Gelin bugüne Şemdinli iddianamesinden bir başka paragrafla bakalım. Ancak bu değerlendirmeler ışığında bölgede yaşanmakta olan terör olaylarının ancak bölgenin siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel yapısının ıslah edilmesiyle birlikte olacağı düşünülmektedir. Bu yapının ıslah edilmesi halinde örgütün tüm gücüne rağmen terörün sona erdirilmesi çok kolay bir iş haline gelecektir. Yine belirtildiği üzere, yüzyıllardır akrabalık ilişkileri içerisinde harmanlanan Suriye, İran ve Irak'taki yapılar büyük ölçüde Türkiye'nin doğu ve güneydoğusuyla benzerlik taşımakta ve etkileşim içerisindedir. Dolayısıyla bölgeye yönelik çözümlerin, buraları da içine alacak bütüncül projeler üretmeksizin mümkün olamayacağı düşünülmektedir. Buysa ancak devletin en üst organları tarafından alınacak kararlar ve uzun vadeli stratejilerle mümkündür. Oysaki küresel güçlerle anlaşma sağlanmış olmalı. Neyse, biz yine bugüne dönelim.
Türkiye'de, devletle Kürtler arasındaki gündemde, geldiğimiz aşama devletin Kürtlerle ilişkisinin sorunlar değil, konular olduğu yeni bir aşama olarak tanımlanabilir diyor Mehmet Uçum. Ve ekliyor. Ayrılıkçı eğilimlerinin kökten yok edilerek Kürtlerin tamamının devletle eksiksiz bütünleşmesi başat konudur. Halbuki eski Türkiye'nin sadece bir terör sorunu varken, yeni Türkiye'de devletle Kürtlerin tamamı arasındaki soruna dönüştürüldü. Dönüşüm A K P'nin etnik kimlikçi politikalarıyla gerçekleşti. Mehmet Uçum, Türkiye milletinin tüm unsurları, yani Türkiye halkının tüm kümeleri, Türkiye toplumunun tüm kesimleri gibi Kürtlerin tamamının Türkiye perspektifine sıkıca sarılması ve Türkiye'yi tereddütsüz sahiplenmesi temel doğrultu, diyor ve ekliyor. Egemenliğin ve milli birliğin dili Türkçenin kapsayıcılığıyla, Kürtçe ve diğer dillerin özgürlüğü arasında bir uyumsuzluk yoktur. Bu bağlamda Kürtçenin özgürlüğü güçlendirilecek ve kalıcılaştırılacaktır. Kürtçenin özgürlüğüyle ilgili devletin yapıcı yaklaşımına rağmen sapma denebilecek bazı kötü pratikler varsa bertaraf edilecektir. Peki bu nasıl olacak? Hem egemenliğin ve milli birliğin dili Türkçe olacak, hem de Kürtçe nasıl özgürleşecek? Bunun cevabı da Uçum'un A A'daki yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş tarihli yazısında. Bu yazıda, Türkçe egemen ve birleştirici tek dildir, devletin dili yani resmi dil Türkçedir vurgusu vardır. Eğitimde zorunlu tek dil de Türkçedir, diyor. Bunun dışında bu topraklarda kullanılan Kürtçe dahil bütün yaşayan ve geleneksel ana dil ve lehçelerin öğrenilmesi ve kullanılması özgürlüğü hukuken düzenlenmiştir. Bu özgürlüğün anayasal seviyede de güvence altına alınması mümkün hale gelmiştir, diye bitiriyor. Peki eğer bu dillerin kullanılması yasayla konmuşsa, niçin anayasaya girecek ki? Düğüm burada. Uçum, yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması konusu sadece belli il ve ilçelerin değil, Türkiye'nin tüm illeri ve ilçelerinin ihtiyacıdır da diyor. Anayasanın yüz yetmiş beşinci maddesindeki merkezin idari vesayeti sonlandırılıp idarenin bütünlüğü kaldırıldığında, kamu görevlerindeki birliğin de kalmayacağı açıktır. Bu da eğitim dilinin ve müfredatın yerel yönetimlerce belirlenmesinin önüne açılması demektir. Gerisi artık yeni bir anayasa demektir. Tabii en baştan bu yapılmazsa. Esas soru, iki bin beş Şemdinli'den sonra yapılamayan, iki bin on beşte Dolmabahçe'deki açıklamaya rağmen başarılamayanın aynısı niçin hayata geçirilmeye çalışılıyor?
Bu federalizme yelken açmak değil midir? Gidiş kaosa doğrudur. Yol yakınken dönülmelidir.
Hashtag tutmadı lansman verelim. Yazar Hasan Kallimci. Bu hashtag ile lansman da nereden çıktı diyebilirsiniz. Bu kelimeleri tanımayanlar da anlamlarının ne olduğunu sorabilirler. Ben de bilmiyordum, öğrendim. Anlatayım. Hatırlarsınız birkaç yıl önce bazı televizyon kanallarında tespit ettikleri bir konu üzerinden sabah programları yapılmaya başlanmıştı. Ekranın alt köşelerinden birine dile getirilecek konuyu belirtmek için mesela hashtag zamlar veya hashtag emeklinin hali türünden yazılar iliştiriliyordu. Hashtag salgını televizyondan televizyona bulaşmaya başlamıştı. Araştırdım. Hashtag İngilizce bir kelime olan hashtag kelimesinin okunuş şekliydi. Türkçe'de pek çok karşılığı olmasına rağmen inatla kullanılıyordu. Sabredemedim, bir televizyon kanalının sitesine girerek e-posta adresine yazdığım şu mesajla tepkimi gösterdim. Konu, konu başlığı, gündem, etiket gibi Türkçe kelimeler varken niçin bir yabancı kelimede ısrar ediyorsunuz? Zaman içinde pek çok kişi tepki göstermiş olmalıydı ki hashtag kaldırıldı. Ekran köşelerinde etiket, konu, başlık gibi kelimelerimiz kullanılmaya başlandı. Sevinmiştim ancak sevincim kursağımda kaldı. Son aylarda bazı televizyon kanallarına bazı firmaların verdiği reklamlarda lansman kelimesi kullanılmaya başlamasın mı? Reklam metni içinde nokta nokta lansmana özel deniyordu. Yine hemen araştırdım. Lansman Fransızca bir terimdi ve Türkçe karşılığı tanıtım idi. Bu kelime aynı zamanda tanıtım süreci anlamına da geliyordu. Yaptıkları iş reklamcılığın mantığına da aykırıydı. Çünkü bir ürünün reklamı en anlaşılır kelimelerle kurulacak cümlelerle yapılmalıydı. Bu kelimenin anlamını sokaktaki yüz kişiye sorsak ancak İngilizceye vakıf birkaç kişi bilebilir. Tanıtıma özel veya tanıtım sürecine özel deseler bence daha doğru olacak. Bu iki kelime ile ilgili olarak kendi kendime sabırlı ol hashtag kelimesinde birkaç yıl ısrar edildiyse de vazgeçildi. Türkçe kelimeler kullanılmaya başlandı. Zaman içinde lansmandan da vazgeçerler diyorum. Diğer taraftan da acaba hashtag tutmadı lansman verelim mi diyorlar. Acaba Türkçe kalesinin surlarında delik açmaya mı çalışılıyor diye düşünmeden de edemiyorum. İş yerlerine ve çocuklarımıza yabancı dilde verilen adlar, yabancı dillerde kelimeler ve cümleler yazılı tişörtlerle ve daha nice saldırılarla Türkçe kalesinde nice delikler açılmadı mı diye sorduğunuzu da duyar gibi oluyorum. RTÜK ilgilenir mi acaba? CİMER'e yazsam netice alır mıyım? Bu sorulara ise mantığım hiç olumlu cevap vermiyor. Tam ümitsizliğe kapılmışken aklıma emekli Türkçe edebiyat öğretmeni Fahrettin Koyuncu'nun dil yanlışlarını konu edindiği Ağzına Biber Sürerim adlı kitabı gelince rahatlıyorum. En iyisi bu tür reklamcı, programcı V D kişileri Fahrettin Hoca'ya havale etmek.
Verdiğiniz ödül sizi ele verir. Yazar, Yağmur Tunalı.
Ödülleri verenler aracıdırlar. Okuyucu adına seçme görevini üstlenirler. Bilen için ağır sorumluluktur. Ödüllere mesafeli duruşumuz, hayatın her alanında geçerli bir bozulmanın sonucu. Çünkü adalet fikrinin en basit ölçüleri yok sayacak kadar ileri dini ve ideolojik kabuk bağlılıklarının esiriyiz. Yüzleşeceğimiz bir meseledir. Bu yaşıma kadar birçok yarışmada seçiciler arasında bulundum. İşim ve merakım gereği başka yarışmaları ve ödülleri takip ettim. Yer yer jüri üyelerinin sempatilerinin rol oynaması normaldir. Heyet içinde bu yakınlıkların etkisi yumuşatılır, dengeye getirilir. Problem, sonucu belli yarışmalara kadar varanlardadır. Bu da az yaşanmıyor. Bir kere ben de şahit oldum. Sanırım bin dokuz yüz doksan iki yılı olacak. Kültür Bakanlığı'nın senaryo yarışmasında ilgili kurumların temsilcilerinin ağırlıkta olduğu bir jüri oluşturulmuştu. Ben İLESAM'ı temsilen jüri üyesiydim. Heyete başkanlık eden müsteşar yardımcısıyla SESAM Başkanı Aktör Tanju Gürsu tarafından Refik Erduran'ın Metamorfoz eserinin çekimi için her şartın hazırlandığı ve onu seçmemiz gerektiği ima edildi. Biz birkaç kişi başka eserlere daha yüksek puan vermiştik. Tartışıldı ve oylamada sayımız yetmedi. Dedikleri eser birinci oldu ve bakanlık tarafından bütçelendirilerek çekildi. Her ödül bahsi açıldığında ödüller kime gitti sorusu etrafında şüphelerin zihnimizi kurcalaması bu türden seçimleri bilmekten ve duymaktandır. Bununla kalmaz. Aynı şüphecilik başka alanlara da sıçrar. Bende o şüphenin getirdiği ihtiyatlılık var. Kalabalıkların peşine takıldığı her neyse orada körlük kesindir derim. Kitapsa hemen okumam, filmse hemen gitmem. Herkesi peşine düşürmüş görünen isimlere ve eserlere karşı bende mesafe otomatiktir. Çünkü öyle bir toptan ve toptancı yönelişin anlamayla ilgisi olmadığını tecrübe edecek kadar yaşamışımdır. Öylesi sürü psikolojisinde üflenen kavala uymaktır. Sevgiyle alakası da epeyce şüphelidir. Belki esas itibariyle söylenecek şudur. Aşkın aşkınlığı istisnai bir yerdedir. Fakat hayatın normal seyrinde sevginin de makul olanına bakılır. Beğenmelerimizde, sevmelerimizde normal hakimdir. Olağanüstülükler istisnadır. Üst ve üstün olanı, aşkın değeri aracı olarak değerlendiren ve hayata katanların normali zenginleştirmesi ayrı bir bahistir. Onlar olmadan olmaz. İnanç alanı kadar yüksek kültür ve sanat da o aşkınlıktan ses verir. Hayatın normalini anormallikler besler. Aşkı ve aşkınlığı da böyle anlarız. Kendisini bir değer uğruna feda edenler sayesinde varız. Oysa üstün değer taşıyan ve yaratanlardan yaşarken göklere çıkarılan pek çıkmaz. Anlaşılmaları zaman işidir. Anlaşılmaya bir ana, hangi peygamber, hangi filozof ve hangi bilge, hangi büyük şair yaşadığı devrin insanlarınca en diplere atılmaktan kurtulabildi? Ancak üç beş inanan, güvenen ve anlayan olabildi. Yakınlarda hayat hikayesine rastladığım Spinoza, her tür aşağılanmayı yaşadı ve yolundan dönmeyerek düşkün şekilde öldü.
Fırsat bulursam belki ne demek istediğimi birkaç yazıyla açmalıyım. Erbabının konuşması, tartışması gereken bir konudur. Belki değil muhakkak, edebiyat ve sanat eleştiricilerinin, Chomsky gibi dil bilimci filozofların, Fukuyama ve Harari gibi düşünürlerin ele alacağı ve geniş kitlelere anlatabileceği bir meseledir. Kalabalık tapacak mabet ve insan arar. İnsanı da yukarı bir yerde konumlandırmayı ister. Derin ihtiyacı bu yöndedir. Bağlanacak ve kurtulacaktır. Şu var ki, geniş kitlelerce yaşarken övülenler daha çok ortalama ve vasat altı değerlerdir. Çok övülmenin de belli bir derecesi ve sınırı var. Türkan Şoray'ın ve Hülya Avşar'ın gösterilen sevgiye karşılık gelecek değerde oldukları söylenebilir mi? Nazım'a, Necip Fazıl'a gösterilen sevginin edebi değer ve karakter özelliklerini yansıtmadığını da düşünmek lazım. Bu gibi taraftar duygusuyla toptancı övme ve övülmelerde hakkı teslim edilmiş bir değerden bahsedemezsiniz. Ben bu türden kalabalıklara karışmamaktan memnunum. Kitap fuarlarında, imza günlerinde önünde uzun kuyruklar oluşanlardan uzak dururum. Kalabalığa katılarak sürüklenenlerde ne varsa beni onlardan ve beğendiklerinden köşe bucak kaçırır. Ödüle boğulanlar da onlardır. Özellikle çok popüler olanlar ve ödüller hakkında bu kadar laf ettikten sonra okuyucularımı bir ödül törenine davet etmemi yadırgayanları anlarım. Yalnız biraz dikkatli bir okuyucu, ödülü nasıl verdiğimizi ve az da olsa düzgün ödüller dağıtıldığını da unutmaz. Marifetin iltifata tabi olduğunu da unutmaz. Ödüllendirmenin vazgeçilmez olduğunu da unutmaz. İşte geçen haftaki yazıma başlık olan iki bin yirmi beş Emine Işınsu Roman Ödülü, bugün Hülya Başarangil Demir'e verilecek. Romanlarını bu eserle eşit ve yakın değerde gördüğümüz ve ödül bir esere gideceği için mansiyon adıyla ödüllendirdiğimiz Mahmut Sarıkaya, Gazi Karabulut ve S. Yüksel Akın da beratlarını alacaklar. Saat on dörtte Ankara'da D T C F Farabi Salonu'ndayız. Edebiyat severleri bekliyoruz.
Pinokyo. Yazar İskender Öksüz. Siyasiler bir gün şöyle, ertesi gün böyle söyler. Sık sık bir önceki söylediklerinin aksini söylerler. Ya ahlak? Ne ahlakı? Hepimiz biliriz ki bir ticarette, bir de siyasette ahlak olmaz. Ahlaklı olmaya çalışırsanız ne ticaret yapabilirsiniz ne de siyaset. Böyle mi gerçekten? Bütün dünyada da böyle mi? İşin doğrusu bunun tam tersidir. Dünyada yanar döner siyasetçinin siyasette kalması mümkün değildir. Döndüğü anda kendisinden hesap sorulur ve siyasetteki hayatı biter. Ticarette de öyledir. İş dünyasında yaşayabilmek için hem müşterilerinizin hem de birlikte iş yaptığınız başka iş insanlarının size güvenmesi gerekir. Yoksa o dünyada da yaşayamazsınız. Siyasetçi ve iş insanı çıplaktır. Bu mesleklerin dışındaki kişilere göre daha bir göz önündedir. O yüzden kendini ortalama insandan daha sıkı kontrol eder. Dürüstlükten sapma, döneklik, sözünde durmama, toplum içinde yaşayan herkesin başına iş açar. Ama siyasetçi ile iş insanı için ölümcüldür.
Evet, dünyada bizdeki gibi değil. Bizde dünyadan farklı. Bu fark bizim siyasetimizin ve iş dünyamızın düzeyini aşağı çekiyor. Siyaset ve iş ahlakımızın düzeyini de. Peki bizim farkımız ne? Niçin aksıyoruz? Bizim insanımıza döneklik ve yalan söyleme cesaretini veren ne? Bizim toplumumuz yabancılarınkinden farklı mı? İlk akla gelen sebep, onlarda ve bizde hesap sorma ve hesap verme düzeneklerinin farkı. Siyasi döneklik ettiğinde, saçmaladığında, yalan söylediğinde birileri ona ne oluyor diye sorar. Kulağına fısıltıyla değil, ülke kanunları çerçevesinde hesap sorar. Bu hesap soruş, basında bangır bangır yazılır söylenir. İş adamının başına da gelmedik kalmaz. Kanun peşine düşer. Daha etkili ve önemlisi piyasadaki itibarı tahrip olur ve biter. Siyaset için demokrasilerde ilk kontrol mekanizması siyasi partilerdir. Parti lideri veya parti yönetimi, fikir tutarsızlığı veya yalan gibi büyük günahlara saptığı anda yakasına ilk yapışan kendi parti teşkilatıdır. Buna parti içi demokrasi deyiniz isterseniz. Şimdi geri çekilip soralım. Bunun dışında bir dünya mümkün mü? Mümkünse nasıl? Şöyle, eğer lider yönetim partiden güçlüyse parti onu denetleyemez. Parti üyeleri, partinin milletvekilleri o mevkilere kendi çaba ve itibarlarıyla değil de liderlerinin onları seçmesi, liderin lütfu sayesinde gelmişlerse seslerini çıkaramazlar. Verebilecekleri tek tepki alkıştır. Hem de ayağa kalkarak alkış. Eğer lider yalnız partisinin içinde değil, iktidar mevkiinde de denetimden ve denge unsurlarından varesteyse, o ne oluyor diye soracak sesleri de kısar, yasaklar. Cesaret edip soran Gulag'a sürülür. S S C B ile birlikte Gulag da bitti mi diyorsunuz? Otoriter rejimler sürdükçe Gulaglar bitmez, suret değiştirir. İşte böyle ortamlarda bir gün önce söylediğinin bir gün sonra tersini söyleyebilirsin. Kim tutar seni? Sonra siz çark ettikçe rakibiniz de çark eder. Onu kontrol eden de yoktur. Böylece siyaset ciddi tartışmaların, değerlendirmelerin yapıldığı bir alan olmaktan çıkar, seyircilerin acaba bugün ne olmuş diye heyecanla izledikleri bir pembe dizi haline gelir. Bugün ne demiş, ne demiş, peki öteki ne demiş, vay vay vay. Bu ortamda sözün değeri düşer, laf enflasyonu vardır. Her şey söylenir, yarın tersi de söylenir. Konuşanlar laf enflasyonunun farkındadır. Sözlerinin artık dinlenmediğini hissederler. Çare diye seslerini yükseltirler. Biri sesini yükseltince öteki de yükseltir. Enflasyon böyle bir şey. Hani maçta ön sıra ayağa kalkınca onun arkasındaki sıralarında kalkmak zorunda kalması gibi. Biri bağırınca öbürü de bağırır. Biri hakaret ederse öbürü de eder. Bu keşmekeş karakolda değil de mahkemede biter. Yine de bağırış çağırış devam edecektir.
Peki çare ne? Çare sebeplerde gizli. Parti içi demokrasi. Partilerin parti haline gelmesi. Herkese açıktan hesap sorulan ve sorumlunun açıkça hesap verdiği ortam. Buna genel olarak demokrasi diyorlar. Ama biz bu kelimeyi başka anlamlarda kullanmaya başladık. Bu da yaşadığımız başka bir kopma. Sıkıldınız mı? Ben sıkıldım. Çok tatlı şeyler değil yazdıklarım. Hadi biraz daha latif bir son yazayım. Pinokyo'yu tanır mısınız? Benim gençliğimde tanımayan yoktu. Ama son zamanlarda ne kitabından ne filminden bahsediliyor. Kısaca özetleyeyim. Pinokyo, İtalyan yazar Carlo Collodi'nin bin sekiz yüz seksen üç yılındaki romanında yarattığı bir edebiyat karakteri. Kitapta marangoz Geppetto'nun yaptığı ahşap kukla. Romandan sonra Walt Disney'in filmi olmuş ve asıl ondan sonra şöhrete ermiş. Pinokyo'nun konumuzla ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Şöyle ki, Pinokyo'nun yalan söylemesi çok zor. Hatta yalan söylemesi aptalca aslında. Çünkü her yalanda burnu biraz uzuyor. Yalancılığı sürdürürse upuzun burunlu bir kuklaya dönüşüyor. Şimdi hayal edin, insanlar da böyle olsa, her yalanda burunları biraz uzasa. Hadi bir ilave, daha önce söyledikleriyle çelişen bir laf ettiklerinde kulakları az uzasa. Düşünün televizyonun akşam haberlerine nasıl koşardık? Ne dedi ne dedi diye mi? Hayır, bugün neye benzemiş diye koşardık.
Ne yazabilirim? Yazar Ahmet Bican Ercilasun. Hiçbir şey yazamam. Fatih Altaylı gibi bir gazetecinin dört yıla mahkum edildiği bir ortamda hiçbir şey yazamam. İstenilen sonuç alınıncaya kadar mahkeme heyetlerinin değiştirildiği bir ortamda hiçbir şey yazamam. Halkın seçtiği belediye başkanlarının hapse atıldığı bir ortamda hiçbir şey yazamam. Şehirlerin seçilmişlerle değil, atanmışlarla yönetildiği bir ortamda hiçbir şey yazamam. Mahkeme kararı olmaksızın insanların varlıklarına çöküldüğü bir ortamda hiçbir şey yazamam. Üzerine çökülen medya organlarının yandaş medya haline getirildiği bir ortamda hiçbir şey yazamam. İktidar dışındaki siyasilere, gazetecilere, yazarlara gözdağı verircesine cezalar uygulanmasına alışamadım, bu ortamda hiçbir şey yazamam. Milletin yarısının birileri tarafından aşağılanmasına, ancak sokak kabadayılarının kullanabileceği hakaret sözlerinin kullanılmasına alışamadım, bu ortamda hiçbir şey yazamam. Çetelerin, mafya babalarının cirit attığı, bazı siyasiler tarafından saygınlaştırıldığı bir ortamda hiçbir şey yazamam. Milletin gözünün içine baka baka yalanlar üretilen bir ortamda ben ne yazabilirim ki? Hiçbir şey yazamam.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir teröristin ayağına götürüldüğü, adına süreç denilen olaylara itiraz edenlerin neredeyse linç edildiği bir ortamda ben ne yazabilirim ki? Hiçbir şey yazamam. Binlerce insanımızın katlinden sorumlu tutulduğu için Türk mahkemelerince ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilen bir cani ile hüküm giymemiş tutukluların bir ve aynı sayıldığı bir ortamda ben ne yazabilirim ki? Hiçbir şey yazamam. Terörist başını devletin en ciddi muhatabı kabul eden kasılmış çehrelerin ekranlardan fırladığı bir ortamda ben hiçbir şey yazamam. Ülkeyi Orta Doğu bataklığına soktuktan sonra çevremizi saran tehlikelerden bahsedenlerin egemen olduğu, ekranlarda her gün atıp tuttukları bir ortamda ben ne yazabilirim ki? Hiçbir şey yazamam. En doğruyu ve en iyiyi siz mi biliyorsunuz? Kendinizi akıllı, alemi sersem mi sanıyorsunuz? İsrail mi Suriye'de egemen olup bizi çevreleyecekmiş? Suriye'yi bu hale ben mi getirdim? Ülkeyi Orta Doğu bataklığına ben mi soktum? Burnu temiz olmayanların en haklı pozlarda bağırıp çağırmalarına ben alışamadım. Böyle bir ortamda hiçbir şey yazamam. Ben berduş ağzı kullanamam ki. Berduş ağızlarının kol gezdiği bir ortamda ben nasıl bir şeyler yazayım? Hiçbir şey yazamam. Gazetecilerin, muhaliflerin hapislere atıldığı bir ortamda ben hiçbir şey yazamam. Eleştirmenin serbest olmadığı bir ortamda ben hiçbir şey yazamam.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Haftaya tekrar burada sizlerle buluşmayı umut ediyoruz. Huzurlu ve mutlu bir hafta dileriz.